Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir geldi. Fakirle akşam haberlerine hoş geldiniz. Dün çok korktuk, yürekler ağza geldi. Gece uyuyamadım, hüngür hüngür ağladım. Evet, reisimizin o hali gözümün önünden gitmedi. Desem inanmayın. <laughs> Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Videomuza üzücü bir haberle başlıyoruz arkadaşlar. Turgay Yıldız abi biliyorsunuz. Kendisi tiyatrocu. Hicivleri, YouTube'daki videoları bayağı bir ses getiriyor. Güzel videolar çekiyordu abimiz. Maalesef rahatsızlandı. Korona aşısını olmuş galiba. Twitter'da yazan öyle. Kalp spazmı geçirmiş. Vefat etti bugün itibariyle. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yani ailesine başsağlığı diliyoruz ama iyi insanlar bir bir gidiyor. Bilmiyorum, insan kendini kötü hissediyor böyle ölüm falan bu tarz durumlarda ne diyeceğini de bilemiyor. Neyse. Vakıfbank Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılarından Hamza Yerlikaya, eski milli güreşçimiz. Efendim dört yerden maaş alıyor diye bir haber çıktı. Böyle bir iddia vardı. Bununla ilgili Hamza Bey'in avukatı suskunluğunu bozdu. Bu tarz haberlere isyan etti. Maddi ve manevi tazminat davası açacağım dedi. Hamza Bey dört yerden maaş almıyor tabii. E, iki yerden maaş alıyor. <laughs> Yani azmış lan. Vallahi adamın hakkını yemişler ya. Vallahi billahi ya. İki yer nedir ya? Hamza'nın dişinin kovuğuna yetmez ya. Bir maaşı arabasının mazotuna gitse, bir maaşı da ev kirası desen, mutfak masrafları, çoluğun çocuğun okulu, tabii. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Para bitti. Zaten bu devirde paranın, Türk parasının bir değeri yok. Yani adamın hakkını yemişler ya. Çıkın helallik alın arkadaşlar. Vallahi iki maaş nedir ya? Asgari ücretli bile adamdan daha çok kazanıyor ya. Düşündürücü. A K P'li Efkan Ala ekonomik sıkıntılar çeken vatandaşa seslendi. Yüreklere su serpti. Dermişim. <laughs> Lan <laughs> ya bu nereden çıktı ya şimdi? Efkan Ala diyor ki efendim diyor pandemi dolayısıyla dünyada bir kriz var, sıkıntı var. He, biz de vatandaşlarımızın ekonomik sıkıntı çektiğini biliyoruz. He, iyi. İşte diğer alanda da problemlerin olduğunu biliyoruz.
O kadar. <laughs> Yani böyle bir açıklama yapmış. Yani bu. Yani ne bekliyorsunuz lan? Adam size para mı versin? <laughs> Yani adamın vasfı ne, görevi ne ki? Yani ya bunlar bilerek bu tarz açıklamalar yapıyorlar. Hani A K P artık her şeyi kulak arkası yapıyor tabii. Vatandaş açım diyor, A K P bilmiyor, duymuyor, duymamazlıktan geliyor diyoruz ya. Sokakta herkes bunu tartışıyor ya. Heh, bunlar da çıkıyorlar, tek tek açıklama yapıyorlar. Halkın ekonomik sıkıntı çektiğini biliyoruz. Evet, farkındayız. Evet. O kadar. <laughs> Ya kardeş, la yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. Bir ekmek olmuş iki lira, iki buçuk lira. Ha? Geçen ay markete gidiyorsun, yedi yüz elli T L aylık market alışverişi bir ay sonra bin lira oluyor. Her ay üzerine yüz elli iki yüz T L koyuyor. Yani vatandaş bağırıyor, çağırıyor. İyi kötü hepiniz sosyal medya kullanıyorsunuz. İyi kötü o videolara denk geliyorsunuz. Yani hala biz bunun farkındayız deyince ne oluyor Efkan Ala Beyciğim? Biz bunun farkındayız. Ben de farkındayım. İyi, hepimiz bunun farkındaysak iyi, o zaman acımızdan ölebiliriz değil mi? Düşündürücü. A K P'li Mahir Ünal'dan güzel bir fıkra. Hep beraber gülelim. Mahir Bey diyor ki, yahu diyor Türkiye'ye C H P'nin tarafından, muhalefetin tarafından baktığında karamsarlık görüyorsun. Ama ve lakin Türkiye'ye Avrupa ülkelerinden, Fransa'dan, Almanya'dan baktığında Türkiye'yi süper güç olarak görüyorsun. <laughs> Yani gülün lan. Gülün ya, koskoca A K P'nin milletvekili söylüyor bunu ya. Niye gülmüyorsunuz ki? <laughs> Yani evet, komik değil. Bunu söylüyor adam. Vallahi. Yani adam bunu söylüyor. Almanya'dan, Fransa'dan bizi izleyen arkadaşlar yoruma yazsınlar. Gerçekten Türkiye süper güç olarak görünüyor da oğlum bizim mi haberimiz yok he? <laughs> Vallahi bu nasıl süper güç ki? Halkı markete gidip alışveriş yapamıyor ama ülke süper güç. Ey yavrum ey. <laughs> Daha doğru düzgün F on altı yapamamışız. Savaş uçağımız yok. He, drone yapmışız. Duran, dr, duranlarla, dronlarla millete hava atıyoruz. Tabii dur dur. Uçan arabalar geldiğinde dünyanın süper gücü olacağız değil mi? He, he. Mustafa Varrank diyordu ya. Uçan arabalarda da dünyanın süper gücü olmayı düşünüyoruz. Lan diğerlerinde oldun o kaldı. Ey yavrum ey. <laughs> Ya ne bileyim ya. Allah razı olsun. Bunlar da olmasa kime güleceğiz? Vallahi birbirimizi yeriz.
Erdoğan'dan sosyal medyaya müdahale sinyali geldi arkadaşlar. Eylül ayında bir çalışma başlatacağız diyor. Nasıl bir çalışma olur? Bu çalışmanın içerisinde ne olur diye sormuyorum, belli. Muhalif kim varsa hepsinin sesini keseceğiz. Tabii. Ne olacak arkadaşlar? Seçime giderken hatta YouTube'u kapatabiliriz, Facebook'u kapatabiliriz, Twitter'ı kapatabiliriz. Yaparız bunu. Zaten önceki videolarımda söylüyordum. A K P'nin yapabileceği önünde tek şey var. Sosyal medyayı tamamen kapatırım. Bir ay, iki ay marketlere baskı yaparım. Tabii fırınlara baskı yaparım. Seçime giderken ekmeği ucuza sattırırım tehditle. Marketlerde ürünleri ucuza sattırırım. Ben devlet olarak karşılayacağım derim. Sosyal medyada bu ülkede olmaz. Seçime öyle giderim. Seçimi kazandıktan sonra perdeyi kaldırırım. Ak diye yapıştırırım millete. Olur biter. Yani geçmişte bunu söyledim. Yavaş yavaş sanki buna doğru gidiyor gibiyiz. İşte ilk olarak da sosyal medyada bir çalışma yapacağız. He, bir düzenleme. Şebeklik yapanlar, maymunluk yapanlar, he, bunlar kalır. A K P'nin hoşuna gider bunlar. Tabii ne kadar muhalif varsa, muhalif kanal varsa büyük küçük fark etmez. Hepsine kapatır. Kapatınca ne olur? Millet haber alamaz. yedi yirmi dörtte yandaş medyayı izler. Şurada televizyonda işte Tele bir'dir, Halk T V'dir, bunlar da zaten e, ufak bir tehditle, baskıyla hemen yola gelirler. E, ne kadar efendim ben Atatürkçüyüm, ne kadar solcuyum desen de tehdit edildiğin anda işler bitiyor. Yani vatan, millet, Sakarya bir tehditle yerle bir oluyor. Onun için arkadaşlar önümüzde maalesef e, daha da karamsar günler var. Allah sonumuzu hayırda etmez, bokumuzda boğulacağız. <laughs> Yani ne diyeyim? Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız dün halkının Kurban Bayramı'nı kutlamak için her bayram öncesi veya ortası yaptığı gibi canlı yayın açıyor. Halkının bayramını kutluyor. Halkına selamın aleyküm diyor. Halkıyla dertleşiyordu. Dün de aynısını yaptı reis. Külliyeden canlı yayın açtı. Halkının karşısına geçti. Lakin reis yorgun, reis bitkin. Reisin gözleri kapanıyor. Halkı reisini hiç öyle görmemiş. Ey çeken reisleri gitmiş, yorgun, bitkin, halsiz, uykulu reisleri gelmişti. Sanki birileri reisini uykusundan zorla uyandırmış da telefonun, kameranın karşısına oturtmuş gibi bir hali vardı reisin. Halk üzülmüştü. Halk gözyaşı döküyordu. Reis, reis diyordu.
Reis sana ne oldu reis diyordu. Reislerini hiç öyle görmemişlerdi. A K P Gençlik Kolları gece bir araya geldiler. Reisleri için namaz kıldılar, dua ettiler. Külliyeyi aradılar. Külliyenin telefonları durmak, susmak bilmiyordu. Telefonların başındaki bacılarımız yeter yav diyorlardı. Lanet canan kor şeytan yav, biri çıksın açıklama yapsın, yorulduk yav, tüm Türkiye arıyor yav diyorlardı. Tüm Türkiye reisini merak ediyordu. Reise ne olmuştu? Reis neden bin odalı sarayında dinlenemiyordu? Neden yorgundu reis? Neden bitkindi reis? Evet arkadaşlar. Reisimizin neden bitkin ve yorgun olduğunu anlatalım. Malum biliyorsunuz. Reisimiz İmam Hatip mezunu. Reisimiz Müslüman. Ya Kur'an okuyor. Her bayram öncesi hatim eder. Yorgun düşer reisim ama bunu kimse bilmez. Ya işte. Zaten reisimizin o meşhur teheccüd namazlarını biliyorsunuz. Ya. Teheccüd namazlarında aksakallı dedeleriyle nasıl buluştuğunu videolarımızda anlatmıştık arkadaşlar. İşte. Reis yorgun düşmüş, Kur'an okumuş, teheccüd namazını kılmış tabii. Tam o sırada yani uyumadan önce, gözlerini dinlendirmeden önce sabah namazını beklerken bir video çekelim demişler. Reis de oradaki çalışan arkadaşları kırmamış, kameranın karşısına geçmiş. Olay bundan ibaret arkadaşlar. <laughs> Desem inanmayın. Şimdi işin tuhaf tarafı şu. Reis bu kadar yorgun, reis bu kadar halsiz. Yani e, biz bunu Ecevit döneminde görmüştük. Birileri Ecevit'i rezil etmek için yani Ecevit'in yorgun, halsiz halini paylaşıyordu. Kameraların karşısına öyle çıkartıyorlardı Ecevit'i. Şimdi reisi yorgun, halsiz, bitkin bir vaziyette birileri kameraların karşısına çıkartıyor. Bu hal hal değil. Yani belli ki reisimiz bayağı bir yıpranmış. Koskoca yirmi yıl kolay değil arkadaşlar. Demir olsa yıpranır. Yani insan yıpranmasın mı? Reisimizin dinlenmesi lazım. Reisimizin dinlendirilmesi lazım. Şöyle üç hafta, bir ay. Siyasetten uzaklaşıp tabii. Zaten yeni bir saray yaptırıyor. Yeni yaptırmış olduğu saray da bitmiş zaten orada. O güzel sahilde, o güzel kumlarda biraz dinlensin. Reis kendine gelsin. Seçime doğru giderken daha güçlü bir A K P ile meydanlara geri dönsün isteriz. Tabii. Ne kadar çok reisimizi eleştirsek de, reisimize küssek de, reisimize darılsak da o bizim reisimiz. O bizim dünya liderimiz. Biz onsuz, o bizsiz yapamayız. <laughs> <laughs> Ya. Tabii şimdi A A'yı falan eleştirmişler. Anadolu Ajansı'nı falan, işte Cimer'i mi Mümer'i mi bir yerlere eleştirmişler. Onlar da tepki göstermiş. Ne kardeşim ya? Külliyeden canlı yayın yapılıyor. Biz de canlı yayını verdik. Nereden bilelim adamın uykusunun geldiğini, uyuyacağını? <laughs> Ya. Abi işte tuhaf bir durum. Allah yardımcımız olsun. Yani geriye bakıyorum, lider de yok. Yani nereden bulacağız reis gibi bir lider? Yarın öbürsü gün siyaseti bırakıyorum dese bitti. Türkiye bitti, yerle bir. Yani düşünün. Hani yani bu şahlanan ekonomimiz yerle bir olacak. Biz nereden bulalım reis gibi dünya liderini, değil mi arkadaşlar? Düşündürücü. A K P'li eski milletvekillerinden Mehmet Metiner, Yeni Şafak yazarı A K P'yi bombaladı. A K P'li yöneticileri parti teşkilatlarını suçluyor ve diyor ki A K P'de ciddi manada böbürlenme ve kibirlenme görüyorum. Bu böbürlenme, kibirlenme o kadar arttı ki halkla inatlaşıyorlar diyor. Oysa zamanında Efkan Ala ne demişti A K P'li? Ya peygamber bile Mekke'nin fethinde mi? Böbürlendi, gururlandı, kibirlendi tabii. Ayet indi, böbürlenme, kibirlenme, gururlanma diye. Ya işte. Ama biz, biz gururlanmadık, böbürlenmedik, kibirlenmedik diyordu Efkan Ala. Tabii demek ki Efkan gittikten sonra partide e, bazı şeyler değişmiş, böbürlenmişler, kibirlenmişler, gururlanmışlar. Yani Mehmet Metiner de bundan şikayetçi ama belli ki Mehmet Bey'in Yeni Şafak'taki işine son verecekler. Bunun haberini aldı. Gider ayak hani böyle bir yazı yazmış olabilir. Düşündürücü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Şırnak'a gitmiş. Şırnak'ta bir konuşma yapmış. Askerlerle bayramlaşmış. Soylu diyor ki buradan diyor Irak'a gideceğimiz, Suriye'ye yürüyerek gideceğimiz günler uzak değil diyor. He. <laughs> Ya biz bir ara Şam'a gidip cuma namazı kılacaktık. Ne oldu ya? He? <laughs> Bu iş cuma namazı işine dönmesin Sayın Soylu. Ya bırak onu da, adamlar Afganistan'dan yürüyerek Türkiye'ye geliyor, giriyor. Biz hala yürüyerek Suriye'ye gideceğiz he? Hey yavrum hey. Ehe! <laughs> Sedat Peker'in de yaptığı gibi. <laughs> Abi Allah aşkına ya. <laughs> Babacığım biz oraya yürüyerek gitmek istemiyoruz. Tamam, onlar da bize yürüyerek gelmesin. Şu sınırları kapatın da. Tamam. Şu sınırları kapatın, gelmesinler. Bu kadar basit ve net. Tamam.
Gelsinler. Okey. Ama havaalanı yoluyla gelsinler. Abi havaalanıyla gelemezler. Sınırdan geçmeleri lazım. Tamam, sınırdan geçsinler. Polis kontrolünde, asker kontrolünde nüfus cüzdanlarına bakılsın, yanlarında kimlik var mı bakılsın, bir arama tarama yapılsın. Bunlar kimdir, nedir, neyin nesidir, bunların vasfı nedir? Bir bakılsın, doktor mudur, polis midir, asker midir, yoksa terör örgütü müdür, terörist midir, bombacı mıdır? Ondan sonra Ahmet Davutoğlu'nun bu bombacıları yakalama muhabbeti gibi, efendim e, eylem yapmadan yakalayamıyoruz demişti ya. Yani siz de artık o bombacıları eylem yapmadan yakalayamazsınız yani. E, bombayı patlattıktan sonra da bu adamlar, ben öldükten sonra ben ne yapayım senin adamı yakalayıp yakalamadığını. Önemli olan bunların Türkiye'ye girdiklerinde kontrol edilip edilmediği. Biz bir de buradan yürüyerek Suriye'ye gideceğiz. Ey yavrum. Düşündürücü. Dinci Vakıf çocuklara kurban eti kestirdi. Böyle bir başlıkla haber yapmış Cumhuriyet. Çocuk diye paylaştığı fotoğraf bu. Koca dılgır eşek kadar çocuklar. He. Şimdi arkadaşlar, zamanında bu tarz haberleri Uğur Dündar yapardı. Çocuklar Cuma'ya giderdi. Uğur abi haber yapardı, hatırlayın. Çocuklar Cuma namazında yakalandı. Ya da görüntülendi. Şok şok şok. Ne oldu peki? Ne oldu? Millet ne tepki verdi ona? Yapmış olduğunuz bu tarz haberlere milletin vermiş olduğu tepkiyi hala anlamıyorsunuz. Hala orada diretiyorsunuz. Siz dine düşman olabilirsiniz. Ama atmış olduğunuz başlıklar, yapmış olduğunuz haberler topluma şekil verir, yön verir. Cumhuriyet olarak de ki ben dine düşmanım. Cumhuriyet olarak de ki ben vakıflara düşmanım, tarikatlara düşmanım. Ama bunu haber yaparken nefret diliyle haber yaparsa, bu sadece bu haber için demiyorum arkadaşlar. Ya bu kesimde böyle bir problem var. Halk farklı tepki gösteriyor. A K P'den önce İslam dini yok muydu? Vardı. Siz gene düşmandınız. Siz düşman olduğunuz için, sizin kesim düşman olduğu için millet A K P'ye yöneldi. Ya A K P iyi mi yaptı? Hayır. Daha da beter etti. O ayrı. O farklı bir konu. Yani Türkiye'ye İslam A K P ile gelmiş gibi bir algı oluştu da hayır. Alakası yok. Siz zamanında bu düşmanlığı yaptığınız için millet de böyle bir tepki gösterdi. Ve yıllarca din elden gidecek diye A K P'ye oy verdiler.
A K P giderse başörtüsü problemi tekrardan başlar. A K P bunu kullandı. Bu, bu sizin yüzünüzden. Sadece Cumhuriyet'e demiyorum. Sol kesimde böyle bir problem var. Yapmayın abi. Yapmayın bunu ya. Bırakın abi ya. Kapatabiliyor musunuz abi tarikatları? Kapatabiliyorsanız kapatın. Kapatamıyorsanız boş yapmayın. Efendim çocuklara kurban eti kestirmiş. Ya o çocuklar belki de yılda bir kere kurban eti görüyor. Yani ne olacak? Yılda, e abi çocuklar kesmesin. Çocuk dediğin adam koca eşek kadar adam. Ulan üç dört beş yaşında olsa derim neyse, bu adamlar çocuk mu lan? <laughs> Ya bunlar adam lan. Koca dılgır yapmayın arkadaşlar ya. Düşündürücü. Başta Galatasaraylı kardeşlerimiz olmak üzere tüm Türkiye dün akşam yasa boğuldu. Sebebi ise Galatasaray, Galatasaray'ımız bizi Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmek için ön eleme turunda Hollanda temsilcisi P S V'nin karşısına çıktı. O kadar ya. <laughs> Çıktık, adamlar bize beş tane attılar. Vallahi Allah'tan hakem maçı erken bitirdi. bir iki dakika. Araya üç dört tane daha sığdırırlardı da. Tabii maç erken bitti. <laughs> Ya Galatasaraylı arkadaşlar maçtan çok Acun'un işte T V sekizde bu maçı yayınlamasını, efendim neymiş yasa dışı bahis sitelerinin reklamını yapmasını konuşuyor. Ya size ne Acun'dan, size ne Acun'un yasa dışı bahis sitesinden. Ya adama ceza neyse RTÜK tarafından kesilmeyecek. Bakın görün. Acun bir şekilde gemisini yürütür gider. Ya abi bak futbolda bile beter durumdayız. Gördük milli takım rezil oldu. Şimdi de Galatasaray'dan başladık rezil olmaya. Yarın Fenerbahçe, öbürsü gün Beşiktaş, öbürsü gün Trabzonspor. Abi futbolcuları aldık falan filan, Gervinho geldi, şu geldi, bu geldi, isimlerini de doğru düzgün bilmiyorum. E, Hamsik, Ham, Hamşik pardon. Geldi falan la kardeş. Bu adamlar geldi de kaç yaşında geldi? Kaç yaşında geldi? Yani adamların çöpünü alıyoruz, yıldız oyuncu diye bizim taraftarımıza geçiriyoruz. Bunların derdi Avrupa'da başarılı olmak değil. Bunların derdi daha fazla forma satıp siz taraftarların cebindeki parayı almak. Bütün camiaların derdi bu. Bunların biz Avrupa'da şampiyon olmak istiyoruz yalanına inanmayın. Bu yalan. Ya abi bak Fatih Terim, abi harika imparator falan. Ya kalmadı artık imparatorluğu. Şenol Güneş kalmadı artık imparatorluğu. Bitti bunların devri. Devir bunların devri değil. Bunlar bitti. Bunlardan bizim kurtulmamız lazım. Alttan gençlerin gelmesi lazım. O gençlerin de Avrupa'daki hocaların yanında tecrübe kazanması lazım.
Ondan sonra gelecekler, biz yürüyeceğiz. Bitti. Ulan bunu ben bu halimle söylüyorum. Ya bu adamlar yıllardır futbolun içindeler. Neden bunu düzeltmiyorlar? Altyapılarda o biçim futbolcular var. Lan Türkiye'ye geldiğimde gittim, kendi gözlerimle gördüm ya. Tamam biz az çok körüz. Anlıyorsun da la kardeş. La sizin gözleriniz iyi görmüyor mu yani? O biçim futbolcular var, çıkartın. Niye bunlara milyonluk paraları döküyorsunuz? El alemin çerine çöpüne beş milyon, altı milyon, yedi milyon, üç milyon. Ya yazık günah ya. Bizim asgari ücretli fakirler de onların peşine koşuyor. Adam diyor ki ne yapayım abi, bir eğlencem o var. Var da üzüyorlar abi. Ne gerek var ya? Ben üzülmek istemiyorum ya. Ya ben artık rezil olmak istemiyorum. Adamlar Allah razı olsun beş attılar. Ya on atsalardı. Vallahi rekor kırardık ha. Eleme turunda en çok gol yiyen takım Galatasaray. Durun daha ikinci maç var. İkinci maçta kim bilir kaç tane atacaklar. Yarın öbürsü gün Fenerbahçe. Yarın öbürsü gün Beşiktaş. Trabzon. Alttan geliyor. Yani birbirimizi kandırmayalım arkadaşlar. Paramız boşa gidiyor. Sonra ne oluyor? Devletin bankaları geliyor. Bu takımlar batmasın diye bunlara kredi veriyor. Bunların faizleri birikmiş. Faizi silelim, Allah belanızı versin, ana parayı verin. <laughs> Lan iş oraya geliyor. Ya ben asgari ücretle kredi çekiyorum. Bana demiyor ki senin faizini sildim. Bir vatandaş olarak bana demiyor. Binlerce taraftar olan kulübün faizini siliyor. Veya borcunu erteliyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Kabul edemem bunu valla. Ha, kabul eden varsa buyursun etsin, ne diyeyim ki yani. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun.